Ulusal Ulaştırma Portalı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı tarafından hazırlanan bir bilişim projesidir. Bu portalda seyahatlerinizi planlayabilir, ulaşım ile ilgili gereken bilgilere tek noktadan kolay ve hızlıca erişebilirsiniz. Ulusal Ulaştırma Portalı'na www.ulasim.gov.tr adresinden erişebilirsiniz. Ayrıca portalı mobil cihazınızla da kullanabilirsiniz. Online olarak otobüs, uçak, tren ve gemi seferlerini sorgulayabilir, rezervasyon yapabilir, bilet satın alabilirsiniz. Ayrıca meteoroloji, karayolları, belediyeler, kargo şirketleri, devlet hava meydanları işletmesi gibi birçok kamu kurum ve kuruluşları ile özel firmaların entegrasyonu sağlanarak ulaşımla ilgili veriler sunulmaktadır. Özel aracınızla seyahat planı yapmak için başlangıç ve varış yerlerini yazarak seyahat rotanızı belirleyebilir, en hızlı ya da en kısa yol, otoyol ve feribot tercihlerini kullanabilirsiniz.